1991 yılında kontrgerilla tarafından katledilen HEP Diyarbakır İl Başkanı ve İnsan Hakları Derneği üyesi Vedat Aydın'ın cenazesine giderken 10 Temmuz 1991'de hala aydınlatılamamış ve maddi gerçeği ortaya çıkartılamamış bir trafik kazası sonucu yaşamını yitiren İHD Adana Şubesi Başkanı Avukat Elif Tuncer ve İHD yöneticilerimiz Hasan Üzüm, Yusuf Üzüm, Celal Ölçmez ve İmam Turan'ı saygı ve özlemle anıyoruz. Bu hikaye Beşlerin insan hakları ve demokrasi mücadelesine adanmış bir ömrün hikayesidir. Aradan geçen 30 yıllık süreçte Türkiye'de hak ihlalleri artarak devam etmiş, temel hak ve özgürlükler ortadan kaldırılmış, tek adamlık, otoriter yeni bir siyasal rejim oluşturulmuştur. Buna karşın 30 yıl önce özgürlük, adalet, barış mücadelesi veren Elif Tuncer ve mücadele arkadaşlarının bizlere bıraktığı kutsal, kutsal değerler için bugün de büyük bir örgütlü dayanışma ve yoldaşlık ruhuyla insan hakları mücadelesini vermeye devam ediyoruz. İnsan hakları savunucuları sevgi ve inançla yorulmuş bu yoldaşlık duygusu ile her dönemde haksızlığa karşı adaleti, baskı ve tekçiliğe karşı demokrasiyi, özgürlüğe, ayrışma ve kutuplaştırmaya karşı eşitlik ve kardeşliği savunmaya devam etmiş ve devam edecektir. Bugün Türkiye'de ve Orta Doğu coğrafyasında başta yaşam hakkı olmak üzere ağır hak ihlalleri yaşanmaktadır. İnsanlık tarihinin yarattığı evrensel değerler, birikimler, rantsal çıkarlar uğruna egemenler tarafından yok edilmektedir. Tek tip iktidarlaşma uğruna Orta Doğu coğrafyasının farklı kimlik ve kültürel zenginlikleri yok edilmeye çalışılmaktadır. Buna karşın insan hakları savunucuları inatla barış, adalet ve özgürlük mücadelesi vermeye devam etmektedir. İnsan Hakları Derneği'nin 35 yıllık mücadelesinde 27 mücadele arkadaşımızı faili belli cinayetlerle kaybettik. Ancak onların bize bıraktığı bu mücadele tüm baskı ve engellemelere rağmen devam edecektir. Yılmaya ve vazgeçmeye, ümitsizliğe hakkımız yoktur. Vazgeçmek demek yarınımızdan, geleceğimizden, hayallerimizden vazgeçmektir. Vazgeçmek demek Elif Tuncer ve arkadaşlarının bize bıraktığı mirası reddetmek demektir. Oysa ki bizi var eden ve bugün bizi bir arada tutan Elif Tuncer ve mücadele arkadaşlarının bize bıraktıkları insan olmanın gereği olan ahlaki ve vicdani değerlerdir. Bugün burada bir kez daha 30 yıl önce kaybettiğimiz mücadele arkadaşlarımızı sevgi ve özlemle anıyor, anıları önünde saygıyla eğiliyoruz.
Bir kez daha onurla sürdürdükleri bu mücadeleyi Elif Tuncer ve mücadele arkadaşlarından devralmış olmanın bilinciyle sonuna kadar insan hak ve özgürlüklerinin, barışın, adaletin, özgürlüğün savunucuları ve mücadelecileri olacağımızı bir kez daha tekrar ediyoruz. Mücadeleleri yolumuza ışık tutacaktır. Bugün aynı zamanda 2013 Gezi Parkı olayları sırasında yaşamını yitiren, katledilen Ali İsmail Korkmaz'ın yaşamını yitirişinin 8. yıl dönümü. Onu da saygıyla ve özlemle andığımızı bir kez daha belirtmek istiyoruz.